Mobilya fiyatları şu an uçuk. %100 fiyatlar arttı.
Niye bu kadar zamlanmış ben bunu anlayamıyorum açıkçası. İnsanın bütçesini zorluyor.
Zaten zordu mobilya alıp ev kurmak. Artık daha da zor.
A'dan Z'ye sıfırdan yeni bir ev kurmak çiftleri çok zorluyor.
Bahar'ın babası aradı. Senin hala iş bulamadığını söylüyor. Nasıl düğün yapacaksınız diye soruyor.
Yaşıtlarının çocukları oldu. Sen hala evlenemedin.
Sizin düğün ne oldu kanka? Ne zaman evleniyorsunuz?
Mobilya bakmaya ne zaman gideceğiz? Ben çok güzel bir salon takımı beğendim.
Gençlerimiz en önemli değerimiz, geleceğimizdir. Gençlerimizin evliliklerinde, ev ve araba edinmelerinde bir defaya mahsus olmak üzere devlet tarafından karşılıksız katkı sağlanacak.
Fatih, gel oğlum. Şimdi aynı yolda hep beraber yürüme vakti. Toparlanın. Yeniden başlıyoruz.